you mm -hmm. servis oldu şerefsizim. Şerefsiz abi bundan sonra bu servisin sorumlusu sensin. Ee, sorumlu amirim. Her gün öğrencileri evden okula, okuldan eve getireceksin. Okuldan eve, evde... Evden nereye götürecektim amirim ben ya? Okula, salak herif, okula. <laughs> Tabii ya. Okuldan eve, evden de okula. Sahildeki çay bahçesine götürecek değilim ya. Bana bak. Sakın bu minibüsle hız filan yapayım deme. Zaten istesem de yapamam ki amirim. Bu mülübüsün azami hızı 20 kilometreden yukarıya çıkmıyor ki. Acaba bir alarm taktırsak mı gece çalmasınlar diye? Ee, çalamazlar amirim. Kendi kontak anahtarı bile 20 dakikada çalışıyor ya. Ama geri vites müziği taktırabiliriz. Her kereye giderken halka çarpmayayım uyarsın diye. Saçmalama. Ne geri vites müziği? geri geri gelirken pencereden başını çıkarıp bağıra bağıra şarkı söyler. Bravo abi, bravo ya. Vallahi çok iyi düşündünüz ha. Ee, şurası acaba e, geliyor yok düğün alayı çaynanalar çeksin halayı. Oğlum bu kiremitlerin kaliteli olanlar yok mu ya? Dayanmıyor be eleman. Bakıyorum da Türkiye'ye çabuk alıştın Gizem. Ya alıştım. Ama benim adım Didem. Biliyorum. Didem kötü bir isim de daha güzeliyle sesleneyim dedim. Neyse. Seni bizim sınıfın çocukları ile ilgili uyarmak istiyorum. Ya hepsi çok şeker. Hepsi çok tatlı. Hepsi aşkım. Ya aşkım. Ya. Bak başta öyle gözükürler. Ya yani sen şimdi seninle ilgili olduklarına falan bakma. O salakların tek derdi seni kafalamak. Kafalamak? Hı hı. Yani ben yine bir şey anlamadım. Yani kafalamak böyle kafayla küt diye vurmak. Ay hayır canım. Yani seni etkilemek için farklı gözüküyorlar. Bak benden sana bir dostça tavsiye ederim. Dostça? Ya, ya dostça salak. Doğru. Sensin salak. Teşekkür ederim o zaman ben. Şişt. Bizimkine baksana. Tahtın elinden kaptıracağını anlayınca yeni taktik geliştirdi. Kaleyi işten fethetmeye çalışıyor. Nasıl yani? Ay kikilik, biraz daha bağırsaydın. İzmit'ten aradılar, duymamışlar. Yani Barbie çok güzel bir kız. Didem'i de niye kıskanıyor, onu anlamadım ben. Liderlik hırsı kızım, liderlik hırsı. Ona bakarsan bütün mankenler çok güzel ama... ...hepsi birbirini bulsa bir kaşık suda boğar. İşler böyle yürüyor piyasada. İnşallah ben de camiaya girince beni de kıskanacaklar. Göreceksin bak, bir numara olacağım. Üstelik en zengin kocayı bulup, en iyi markaları ben kullanacağım. Bence zenginlik çok önemli değil. İnsan şöyle hani iyi biri olsun diye bir dilekte bulunur. Aman iyi birini ne yapayım? Yırtmam lazım benim anlıyor musun? Yırtmam lazım. Parayla yırtılmaz törpü. Bak Saddam da zengindi. Ama iyi biri değildi. Ne oldu? Yırtabildi mi? Hay kikirik. Sen polyanlıcılık oynamaya devam edebilirsin. Ama ben hiç senin gibi düşünmüyorum. Hadi kalkınız kalkınız kalkınız. Herkesler bahçeye. Hadi bağırın, toplarız, toplarız. Yok, geçtik. Hadi bağırın, yüce amirim. Konuşma yapacak ya. Hadi bağırın, toplarız, toplarız. Geç, bahçe, hadi bahçe, bahçe. Yüce amirim, konuşma yapacak diyor ya. Ee, yapacaksa yapsın abi. Ee, yapacaksa yapsın diyor da. mi ki benim amirim kendi kendine konuşacak. Konuşmayı kime yapacak? Size yapacaklar. Yürüyün bahçeye. Abi, kesin yine bize bir şeyler satmaya çalışacak. Ya abi, biz öğrenci miyiz? Veli limet miyiz ya? Yeter be! Çok, Yeter. çok, çok ya konuşma, ya Hadi bari! Hadi bari! Bahçe! Yürü! Ne kaldı satacak? Başka da! Yürü! Yürü! Yüce hakkında öyle konuşmayın! Amirdir o be! Amir! Alır da, satar da, selviste atar, selviste yapar! Ben amir. lan! Bu ne kıyafet böyle? Ee, Afet Hanım ne olacak? <laughs> Amirim beni servis şoförü yaptı ya. Servis şoförü mü? Ne servisi? Ne şoförü? Ee, Şimdi şöyle oluyor Afet Hanım. Güzel okulumuzu servis şoförü oldum. Bizim okulun servisi mi var artık? Ee, çok şükür var artık. <laughs> Peki senin ehliyetin var mı? E, e şöyle oluyor Afet Hanım, e, köydeyken e, benim e, traktör ehliyetim vardı. Amirim onu minibüs şoförü ehliyetine çevirdi ya. <laughs> Senin amirinin çevirme konusunda üstüne yoktur zaten. Bakalım şimdi ne işler çeviriyor göreceğiz. Sevgili benim minibüsler, çalışkan ikiler, sevgi, sevgi pıtırcıklarım. Pıtırcıkları. Hizmetine sınır tanımayan mutluluğumuzun döner sermayesi yine dev hizmeti siz sevgili yavrucaklarımıza gururla, iltiharla sunuyor. Amir ya, amirim ya. Yüce Rabbim amirimi sunsun diye yaratmış. Maşallah ya, maşallah ya. Evet, artık, artık bizim okulumuzda bir servis aracı var. Şükürler olsun. Peki hocam, servise binmek mecburi mi? Evet. Geliri, geliri tamamen döner, döner sermaye yakalayacak olan bu serviste, serviste okula gidip gelmek, gelmek mecburidir. Yani, zorla değil, mecburi. Ya e ama hocam, bizim evimiz okula yakın. O sen, sen de indi bitti parası, parası verirsin. İleride paramız olduğunda servisimize hava yastığı da, da taktıracağız. Ha. Hocam, yoksa hava yastıkları kuş tüyünden mi olacak? Yok, Yok deve tüyü. Evet, nerede kalmıştık? Ee, en son de deve tüyü diyordunuz, amirim. Evet, kantinlerle evet, yapılan anlaşma, anlaşma sonucu okula servise gidip gelecek, gelecek, gelecek olan arkadaşlara, arkadaşlara üzerinde okulumuzun amblemi bulunan kravatlar yüzde on indirimli verilecek. E peki hocam fiş almazsak bir şeyler yapar mısınız? Nefesini <laughs> kes sersem. Tamam bu kadar. Dağılabilirsiniz. Günaydın efendim. Günaydın efendim. Müdür bey bu minibüs çok külüstür. Ne var bunda Afet Hanım? Sizin arabanız da külüstür. Benim arabam da külüstür ama ben onu yıllardır kullanıyorum. Huyunu suyunu biliyorum. Bu menlan bunu hiç kullanamaz. Kullanır efendim. Bal gibi kullanır. Onun raporu yani ehliyeti var. <laughs> da ben buna izin vermeyeceğim. Çünkü ben çocuklarımı sokakta toplamadım müdür bey. Kuruma hizmet etmeyi kimse engelleyemez Afet Hanım. Siz de engelleyemezsiniz. Ben Rıdvan Kanat Lisesi'nin servisi yok dedirtmem. Ben de çocuklarımı bu tekerlekli tabuta bindirmem. Çatlak bu kadın şerefsizim. Çatlak. Çatlak amirim. kaç öğrenci buldum ben lan? Ee, şey, hiç öğrenci bulamadım desem bana inanır mısınız abilerim ya? İnanırım. Buldum dese şaşardım zaten, salak herif. Salak abim. Ama siz hiç merak etmeyin abim. Servis bir çalışmaya başlasın, o zaman bütün öğrenciler bu servise bilecek. Hatta başka okulların öğrencileri bile bu servise bilecek. Bakın göreceksiniz abilerim ya. Göreceğiz. Buyurun buyurunuz. nerede bakayım? Tuzla da hocam. Tuzla da mı? Çabuk in aşağı. Evet. Çabuk in aşağı. Ama hocam hani servisten yararlanmak herkesin hakkıydı. Tren neye gidersin evine? Şehirler arası otobüs bu. Şuna bak ya. Kurulmuş buraya bakam arabası gibi koskoca minibüste Allah'ın tuzla sıra gidecekmiş. Sen de git. Dur dur şuna. Boşuna mazot yakmayalım. Mazot amirim. Kapasana şunu! Şimdi şöyle oluyor. Kapanmıyor ki abi. Allahım Rabbim, ne biçim minibüs bu ya? Çalıştırmaya çalışıyorsun çalışmıyor. Kapatmaya kalkıyorsun kapanmıyor. Nerede manyak var benim bu ben? İşte bekle beni.